Allah'ın isimleri ve anlamları. bir. Allah, eşi benzeri olmayan, bütün noksan sıfatlardan münezzeh tek ilah, her biri sonsuz bir hazine olan bütün isimlerini kuşatan özel ismi. İsimlerin sultanı. iki. Er-Rahman, dünyada bütün mahlukata merhamet eden, şefkat gösteren, ihsan eden. üç. Er-Rahim, ahirette müminlere sonsuz ikram, lütuf ve ihsanda bulunan. dört. El-Melik, mülkün kainatın sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan. beş. El-Kuddus, her noksanlıktan uzak ve her türlü takdise layık olan. altı. Es-Selam, her türlü tehlikelerden selamete çıkaran. yedi. El-Mü'min, güven veren, emin kılan, koruyan. sekiz. El-Müheymin, her şeyi görüp gözeten. dokuz. El-Aziz, izzet sahibi, her şeye galip olan. on. El-Cebbar, azamet ve kudret sahibi, dilediğini yapan ve yaptıran. on bir. El-Mütekebbir, büyüklükte eşi, benzeri olmayan. on iki. El-Halik, yaratan, yoktan var eden. on üç. El-Bari, her şeyi kusursuz ve uyumlu yaratan. on dört. El-Musavvir, varlıklara şekil veren. on beş. El-Gaffar, günahları örten ve çok mağfiret eden. on altı. El-Kahhar, her şeye, her istediğini yapacak surette galip ve hakim olan. on yedi. El-Vehhab, karşılıksız hibeler veren, çok fazla ihsan eden. on iki. Er-Rezzak, bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan.